Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizinle öğretmencilik oynayacağız.
Biz size öğretmencilik oynayacağız. Haydi başlayalım.
Ben öğretmenim.
Ben de anneyim şimdi.
Size ben gelmiyormuşum okula. Siz geliyor musunuz?
Çocuk, çocuklarım. Hadi uyanın, size çok güzel haberim var. Ne oldu, okul mu yandı? Hayır, okul zamanı geldi. Lan çocuğum çalındı. Gel lan buraya. Lan ver lan çocuğumu. Ver lan çocuğumu.
Hayır, hayır, onu da oynatın, güzel oynasın.
Tamam.
Herkes derse gelsin.
Hadi ders zamanı.
Mana.
Ver lan bunu. Bunu da ver. Bunu da ver. Heh. Adamım.
Türkçeleri açın.
Tamam duy.
Baba Türkçe.
Allah seni kahretsin bebek. Türkiye'leri açtık öğretmenim.
Derse başlıyoruz. Sayfa doksan, ay yüz, yüz on.
Anne doksan şimdi altı ya.
Sayfa yüz on.
Anne kapat ya.
Yılmaz'cığım sen niye güzel oynamıyorsun? Neden güzel oynamıyorsun? Hadi sen de o bebeği oynat, o da okula gelsin. Hadi Yılmaz'ın penguen de okula
Hadi Yunus.
Biz okula gidince
gelsin.
Sayfa doksan üç, sayfa yüz altı, iki yüz, sayfa iki yüz.
bıçağını çıkartıyor muyuz?
Hemen sayfa iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki yapılacak. Ödev.
Hadi bakalım, dinleyin öğretmeninizi.
Tamam öğretmenim, hemen çıkartıyoruz.
Parmak kaldırın biraz ya.
Bada,
Gel çocuğum.
Hocam bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu bıçağını çıkartıyor ama. Alsana çocuğumu çaldı.
Evet, minik ayıcık.
Anam bu ne lan?
Vallahi ellerini yapıştıracağım yakında.
Anam gel bunu gel gel.
Öğretmeniniz ne kadar tatlı.
Tut tut tut.
Al bakayım çocuğunu.
Ver bakayım.
Ne o? O ne?
Hadi hadi şimdi yapılsın.
Kak kak mı yapıyor? Hadi öğretmenini dinle.
Ahmet'in kuzusu.
Eve herkes gitsin, eve gitsin herkes.
Anası da kuzusu. Tamam.
Öğretmen dayanamadı.
Sessizden var ya.
Lan bizim.
Aa, niye öyle oynuyorsun Yılmaz?
Lan çocuğu, çocuğu beyin kanaması geçti.
Bak bak ne yapıyor?
Anne çocuğum çok...
Öğretmen dans ediyor. Ettir bakalım dansını.
Hop hop hop.
Öğretmenini tanıtır mısın bize?
Hop hop hop.
Ben onun kocasıyım.
Benim ismim Yumuş.
Hayır da.
Soyadım Ölüm. Kaplan. Sizin isminiz ne?
Yılmaz senin yok mu bebeğin?
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın işte. Yorumları yaz.
Aa!
Yorumlara yazana kalp atacağım.
Aa.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bak ne yapacağım? Anam bak. Anne.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Anne anne bak. Anne. Gitti gitti. Bak. Bak ne yapacağım? Hop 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 hop.
Tamam, kapatıyoruz artık. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Tam aşağıda.
Hadi görüşürüz.
Ücretsiz. Hadi görüşürüz.